Merhaba arkadaşlar. Bugün annem bunları mor lahanayla kaynattı sıcak suda. Şimdi önce malzemeleri tanıtalım.
Karbonat.
Karbonat, bulaşık suyu, Bulaşık deterjanı, sirke, Çamaşır suyu,
Deterjanı. Çamaşır suyu. Kabartma tozu.
Kabartma tozu. Şimdi
Ama şimdi evet, mor lahananın suyuyla bunları karıştıracağız. Bakalım hangi renkler elde edeceğiz, değil mi?
Evet. Maviye dönüyor gibi. Koyu mavi oldu.
Hı hı. Bulaşık deterjanı ekleyelim bakalım hangi renk olacak.
Mavi.
Yine maviye dönüştü. Demek ki karbonat ve bulaşık deterjanı. Tamam, hadi diğerlerini ekle. O açık mavi oldu, evet. Bu neydi? Sirke. Aa, bak çok güzel oldu değil mi? Sirkeyle de karıştırınca pembe oldu.
Pembe oldu, evet.
Tamam. Şimdi çamaşır suyunu dikkatlice dök. Eline değdirmemeye çalış. Yeterli. Yeşil oldu.
Evet.
Yok, yeşil değil. Değişti rengi.
Hem turuncuya benziyor hem kırmızıya benziyor.
Evet, turuncu ile kırmızı arası bir renk oldu. Peki kabartma tozunu dök bakalım, o hangi renk olacak?
Da son olacak.
Oo, kabardı. <laughs> Ha, çok güzel bir mor oldu değil mi? Lila oldu.
Uh-oh. Uh-oh.
Göster hadi renkleri tek tek. Yaklaştır birbirine hepsini. 5 tane farklı renk elde ettik değil mi?
Biraz daha dökeyim.
Aa, bak bu açık mavi oluyormuş, gördün mü? Bulaşık deterjanı dökünce koyu mavi, karbonatı dökünce açık mavi oluyormuş.
Biraz daha. Bugünlük videomuz bu kadardı. Başka renkli videomu istiyorsanız like atıp abone olun. Daha fazla video istiyorsanız daha fazla like atın. İstemiyorsanız hiç like atmayın. Videolarıma bakmak istemiyorsanız. Bye bye.